Kazanı sık.
Şey mi? Taşları üst üste koyarak mı?
Yok, dedim içeride durduramazsın, geri yanına bir taş koyan oraya.
Kale dediğin taş mı?
O zaman yıkılmayıverdik.
Kale dediğim taş.
Hmm.
İşte ona vurabileceksin, yıkabileceksin.
Bir taş dikerdik.
Hmm.
Şimdi sen bir atan vuramazsan sen dik tekine
İki kale.
Ebe olun sen oraya.
geçen sen ebe.
Deden ebe ol. Ebe değil.
He.
Şimdi kaleciler gibi. Kaleci olun diyelim gayrı. İşte aynısı ya. O zaman biz öyle oynardık. Aynısı şimdi.
Hmm.
Orada ebe olursun.
Öteki bir yıktı mıydı sen diken onu.
Şimdi Özgür amca
Öyleydi değil mi?
şimdi biz değişik oynuyoruz.
Ben
Şimdi böyle büyük taşlardan kale gibi bir şey yapıyoruz Özgür amca.
Üç kale oynardık. Üç tanesini dikerdik. Onun hani ne çeşit ederdim diye aklımda kalmıyordu.
Birisi böyle oraya giriyor.
Üç kale oynardık.
Daha dikine de birer atılırmış ben de biliyorum üç kalbi.
Öte grubu alıyor ve top geliyor.
Hmm.
Daha böyle çizgi oynardık biz.
Mesela
Cızgı oynardık.
Öyle çizgi çizerdik.
Ev öyle
6 tane mi ne? Bir taş atardı ona
böyle
arkaya mendil katması mı
sekerek sekerek
topu böyle
derler, öyle oynardık.
öldürüyordu onu
Çok
bana attın.
çizgiden geçirir.
oyunlarımız vardı canım.
Videoya çekiyor.
Başka?
Başka?
Başka çobanıdık. Çobanıdık, şeye de öderdik, malgı da öderdik.
Hmm.
Yağmur üstümüzden geçerdi öylece yağan yağmurlar.
Siz nerede çobandınız? Yani Ayşe yengem mesela ya Gökboyun'da çobanlık yaparmış Göktepe'de.
Esenköy'de, Göktepe'de.
Siz de mi Göktepe'deydiniz?
Göktepe'de bu alanlarda da yapardık. Koyun da öderdik, sığır da öderdik.
Anne sen de güder miydin?
Ben de giderdim. Biz ekseriyetle şurada yukarıda giderdik.
1, 1, 2, 4,
Bizim Bağlık'ta mı?
Enişti binde.
5, 6,
Hmm.
Enişti bir tarafına öderdik.
7, 8, 6, 7, 8, 9, 10,
Bir de gök boyunda çok giderdik.
Hmm.
Bizim evden çok sığır arkadaşımız olmazdı.
11, 12, 13, 14 kere tuttum.
Böyle. Bir o Berlin kızları olurdu arkadaşımın. Bir de Ahmet Emmi'nin kızları olurdu. Öyle çok yere öndürmezdi babam bile.
14 şimdi.
Ayrı giderdik biz. Kocalana bile gitmezdik.
Şimdi 1,
Bu tarafa fazla.
Kaç yaşındaydınız peki o zamanlar?
2, 3, 5, 6, 7, 8, 9,
Yani kaç yaşında çobanlık ederdiniz?
7 yaşımda başladım, ben her şeyi biliyorum.
10, 11, 12, 14,
<laughs> Ben 7 yaşım bilmem işte
Şimdi
15 kere.
sığırı çevirebilir olduk muydu giderim ki zırda.
abam okulu öderdi. Ben de 7 yaşıma ben de vardım, ben de ödeyeceğim dedim.
Hmm.
Bana koyun, kuzu öttürürlerdi.
He.
Ondan sonra işte daha büyüdük, koyun güderek filan.
Gittin mi okula sonra?
Gitmedim. Bir gün okula gittim.
Hmm. Ablan gitti, sen gitmedin. He.
Ablam gitti, ben gitmedim. Bir gün
Okul neredeydi?
Benim de ablam gitti, ben gitmedim. Abim, ablam gitti, ben gitmedim.
okul Karaoğlu'nun oradaydı bir. Ben gittiğimde camideydi. Babam okudurdu.
Okul dediğiniz şey mi? Ha, tamam.
Şey okulu,
Yazı.
Normal okul yani.
yeni yazılı, yeni
Hı hı.
Yaz okul.
yazı.
Hmm.
Öğretmenlik şeymiş.
16
Ben
Neredeydi dede?
kere tuttum.
baksam onun önünde
Camide okudu.
Anne 16 kere.
Güllü'nün evinin yeri olur. Orada bir şey vardı, okul var ama.
Oda vardı bir.
Oda vardı, şöyleliğine yapılıp. Orada okullardı. Bir gün Ali Baba geç kalmış.
17 kere.
Haydi dedi, bakalım gelelim bana yoldaş ol da dedi. Ben ondan bayağı küçüğüm ya. Ha babam da ağam da giderdi. O ağamla yaşıt zaten. Onun küçüğü babam var. Beni de götürdü. Orada beni kucakladı, öyle pencereden bakıttı. Derse başlayıklar mı diye. Başlayıklar diye oradan geri döndü. Başlayık olunca giremedi yani. Başlayık olmasalardı gireceğiydi. Öyle bir baktığım aklımda. Başka da hiç okula vardığım aklımda yok.
E sen niye gitmedin anne?
Beni küçük diye gitmeyendir daha.
E sonradan niye göndermediler?
Sonra başka olmadı ki.
Üç sene okuttu zaten değil mi?
Hı.
Babam okudu zaten.
Üç sene okutmuş herhalde.
3 sene okuttu.
Ben işte bir senesi aklımda ne bileyim.
3 sene okuttu.
Bir senesi aklımdadır. O zaman da onlar gider olunca beni hepimizi bir göndermeyiklerdir ya da.
Öyle mi oluptu işte.
Azıcık sonra da gönderirdi.
Beni de mal güdecek diye göndermediler.
Anne ben şimdi kaç kereydi?
Gayrı
Taştım da gitti miydi bir gün?
Kaç kere tutmuştum?
Taş
malımız bizim ufak malımız. Belki yoğmuştur, ondan değildir de. Bari ikisini gönderünce üç çocuğu birden göndermeyiklerdir.
bizim kuzumuz vardı, koyunumuz vardı.
Daha da sonra
Yani koyun da değil de
18 kere
okunacak diye
öyle
tuttum.
Hmm.
göndermemişlermiştir.
çulluydu.
Daha neden göndermedikleri bilen benim öyle aklım ermez de.
Sonra tabii koyun oldu ötele.
Kere tuttum.
Yalnız az da küçüğümüşündür.
Kere tuttum. 18 oldu şimdi.
Şimdi Pakize gitti o zaman az küçüğü dedik. Kendi öyle de ben küçüğüydüm de gitti mi dedi.
Pakize ben işte kaçtım gittim, gitme diye şey derler, koyunu edilecekler.
19 kere tuttum anne.
He.
Gittim, babam Pakize'nin yanına oturttuydu beni.
19 kere tuttum.
O işte bizden öyle bir yaş filan büyük
Kimin yanına oturttuydu?
Yaş olsa da 9 ay
Pakize'nin yanına.
Hı. Şey mi?
filan.
Daha sonraları niye okutmadı Celil
İşte 3 sene okuttu, ondan geri istifa etti.
Beni kapıya gelmiş.
Nereye?
İstifasını verdi.
Ha.
Şey,
Devlet görevlisi olarak okutuyordu yine değil mi?
devlet.
Ondan geride ne bileyim zaten o öğretmenlik bitti mi? Mehmet Ağa filan da okudurdu, onlar da boşladılar.
Bitmedi. Bitmedi de boşluğa verdiler.
Hangi Mehmet Ağa anne?
Gezerler.
Gezler Mehmet Ağa vardı bir.
Hı.
Ben de Damiye'nin babası.
O da okutuyordu yani.
O da okudu.
O da şeyde falan okudu muydu?
O babamdan sonraca okuttu.
Öyle mi?
O sonraca okuttu.
Onun da tahtacıda mı okudu o?
Kesbek Hoca tahtacıda okuttu.
He, o tahtacıda okudu.
Peki Celil köy enstitüsünde okumuş. Onlar da öyle bir yerde mi okudu?
Araba yeni mi yapıyorlar daha? O nerede okudu bilmem.
Bilmezsiniz.
Nerede dedi?
Celil şeyde köy enstitüsünde, düz içinde, Haruniye'de okumuş.
Ben getireceğim.
He, işte yurt içindeydi gayrı işte nerede okuduğu şimdi aklımda yok benim.
Hadi bir
Gittiğine oraya gittiğine gücün aklım eriyor.
Hmm.